Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoma geçmezden önce emeğe saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Mihre Çellikol'dan yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çellikol'dan daha bir yeni görüntüler geldi. Karın keyfini çıkartan Mihre Çelikol'un görüntülerini görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.